Somer de vallahi emekliler gibi ha. Evde çok canı sıkılıyor çocuğun. Zeynep varken hiç olmazsa böyle bilgisayarında falan oyalanıyordu. Sonra dolaşıveriyordu etrafta ninja tospağlar gibi. Hop doksanlar Mürsel.
Ay biz de bir tane dizüstü bilgisayar alsak mı? Ben böyle dizimde sallarım onu ha?
Ay kızım kaç yaşındaki Somer? Allah muhafaza sonra o hacker mıdır fakir mıdır olur. Bırak okusun, internet kafe açar.
Yok yok, benim Somer'im farklı ya. Okumayı yazmayı çözer bilgisayarda.
Tüm gavurlukları o makineden çıkar. Bizim evde ergen var, bet bereket kalmaz.
Ay niye öyle diyorsun babaanne? İstemiyor musun yani?
Aman canım ne istemeyeceğim ha? Alın bakayım şu parayı. Seyit Mutlusu'ndan alın bir tane. Ay geçen gün Nigar Hanım aramış beni dürtmek için ama bulamamış. Sonra da gitmiş Meral Hanım'ı dürtmüş. Kingir kingir gülüyordu Meral. <laughs>
Mürsel, oğlum şunu da al da. Daha iyi bir bilgisayar alın. Bana bak, o Yüksel var ya Yüksel. Ha, ona sorun, o bilgisayar işinden anlıyor.
Somer vallahi sen de Cevahir dayın gibisin ha. Ne zaman paraya sıkışsan beni kullanıp topluyorsun parayı. Seni ıslak hamburger seni. Çak bakayım babaya beşlik. Gidip bilgisayar alayım, çağa ayak uydurayım ya.
Aman oğlum çağa ayak uydurayım derken ayağımızı vurmasın çağ.
Öpücük ver bakayım babaya. Ah! Babasının aslanı.
Al yavrum. Kuzum benim. Yavrum.
Facebook'u açtın mı lan gavur? Bana bak Kostik Nadire benden bir virüs yolla şimdi ha. Hadi hadi.
Hafize Ana ne yaptın ya? Virüs yollamak yasak. Hem engellemek istersen sen engellersin Nadir amcayı. Ben yapamam, büyüğümdür.
Yükselcim, şimdi bu bilgisayarı nasıl temizleyeceğim ben? Bunun neresine çamaşır suyu dökülüyor?
Ablacığım, bu nazik bir cihaz. Bu böyle olmaz. Patlar matlar maazallah.
Aman kızım boş ver bu teknolojik harikası. Kendi pasağını kendi temizler zar.
Ya Yüksel, oyun yüklesene şuna. Süper Mario yükle. Aa, saklambaç, çelik çomak yükle.
Merak etme, yükledim zaten. Somer için zeka oyunları, senin için de savaş oyunları yükledim hocam.
Aa, sevmem ben savaş oyunları, barış oyunları severim. Cevahir içine masa başı oyunları yükle. Top iğnele Mürsel.
Oo, vakit de bayağı geç olmuş yani. Benim yavaş yavaş gitmem lazım. Malum okula burslu kazandım. Bir ders kaçırdım mı anamdan emdiğim sütü gururumdan getirirler vallahi. Hadi size kolay gelsin.
Aferin lan sana Yüksel.
Hadi giderken şöyle sıcak bir çay içelim. Hadi.
Eline sağlık çocuğum.
Ha, hadi bakalım Yüksel.
Al Yüksel'cim şunu kendine ıslak mendil al.
Yani sağ olun. Eksik olmayın, beni mahcup ettiniz. De maşallah dansöz gibi her yanıma para soktunuz. Hayırlı olsun tekrar. İyi bakın kendinize.
Sağ ol bakalım Yüksel.
Sağ ol, sağ ol Yüksel'cim. Selam söyle annene.
Maşallah nasıl var ya.
Yüksel.
Heyecandan. Ee, benim hiç iştahım yok. Ee, ben bir oyuna başlamıştım da onu devam ettireyim. Çok havamdayım.
Lan gavur damat! Nadir Kosli'nin karşısına dürttürdüm. Dur bakayım böyle sarsılıyor mu Firdik?
Ay Zekai sen bana yemek indirecektin oğlum.
Ya anneciğim yemek inmez buna ya. Ancak e, yemek tarifi iner, vahiy bekleyen bundan. Durun ben bir komik video izleyeceğim ama gülmeyeceğim.
Ver şunu ergen gerisi, çek ellerini. Ben ilkokul arkadaşımı bulacağım. İnşallah hala ilkokuldadır.
Kurabiyem şu oyunu bitirebilirsem eğer.
Enişte ailesi. Yemek bitmedi. Herkes sofraya. Hadi herkes sofraya.
Teşekkürler Kuddusi Baba. Çorbamda senin de tuzun oldu.
Bilgisayar için kavga ediyorsunuz ya. Alet teknolojik, siz ilkel. Çeşit duruyorsunuz yani yan yana ha.
Çok yaşa.
Mürsel, ne oldu, neydi o ses?
Ay. Bir şey yok kurabiyem. De ben pırtladım bir kuple. Neyse ben çıkayım dışarı, siz zehirlenmeyin. Yat sen kurabiyem. Hadi bakalım.
Pardon Kuddusi Baba. Ben sizi vurdum yanlışlıkla.
Değil evet, beynimden vurulmuşa döndüm oğlum. Ya Mürsel sen sabaha kadar bilgisayarın başında mıydın?
Aa, aa, yok ben sabah kalkıp koşmaya çıkacaktım da. Ama biri beni böyle peşelemeyince koşamıyorum ben. Bir iki düşman edineyim dedim kendime. Hop sıyrıl Mürsel. Go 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 go!